Merhaba arkadaşlar. Oğlumla kalktık. Bugün günlerden pazar. Ee, Mustafa abim sağ olsun bugün pazar günü normalde dükkanını açmıyor ama benim için açacak. Bugün efsaneye gideceğiz. Mustafa Usta ile beraber nesi var nesi yok, e, kafamıza takılan nesi varsa hepsini halledeceğiz. İyi bir bakımdan geçireceğiz. Bugün onunla uğraşacağız. Atlas Paşa da annesiyle gezmeye gidecek. Tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi e, Mustafa abimizin dükkanına geldik. Şimdi size e, burayı çekeceğim ve göstereceğim. Sevgili Mustafa abimizin mekanına geldik. Sağ olsun, benim için pazar günü normalde dükkan açmaz ama dükkanını açtı. Kendisi e, Ümraniye Sanayi Sitesi'nde Mercedes ve Ford üstüne kamyonda bir numaradır. Bunu özellikle belirtiyorum arkadaşlar. Benim gibi kamyonu olan arkadaşlar varsa e, mutlaka Mustafa abine uğrasınlar derim. Abi merhaba, ne haber?
Hoş geldin abi. Sağ ol dostum, hoş geldin.
Nasılsın? Sağ ol, teşekkür ederim. Aa, çaylar da hazır. Şimdi birer bardak çayımızı içeceğiz. Sonra savaş kıyafetlerini giyip savaşmaya devam edeceğiz. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ee, geldik. Çayımızı da içtik. Mustafa abim savaş kıyafetlerini de giydi. <laughs> Arabanın altına bir girdi çıktı. Şimdi yapılacak ne varsa ee, yavaş yavaş başlayacağız. Evet, şimdi Mustafa abi e, ameliyat aletlerini getirdi. <laughs> Direkt daldı şu anda. Şimdi arabamızda bir ufak bir yağ kaçağı problemimiz var. Ee, Mustafa abi onu halledecek. Sonra e, bir ön tekerimizin freninde bir sıkmamız var. Ona bakacağız. Onu sökeceğiz. Sonra da şu bütün yaz boyunca başımıza bela olan hortumların diğer kalan ince arka hortumlar, işte kalorifer hortumları, ne kadar kompresör hortumları, ne kadar hortumumuz varsa hepsini değiştireceğiz. <laughs> Hortum belasından da kurtulacağız. Evet, şu anda Mustafa abim sökmeye başladı. Evet, filtre indi aşağıya.
Evet Mustafa abim. Neyi söktük şimdi? Yağ soğutucusu değil mi bu?
Aynen abi.
Evet arkadaşlar, şimdi bu yağ soğutucumuzu e, geçen bakımımızda evet Mustafa abim bir elden geçirmişti ama arka tarafındaki e, şöyle gösterelim.
Şurada görüyor musun? Şu bölgede. İşte şu içerisinde lastik var. O lastiğin içerisinde.
Evet, orada bir o-ringi var. O o-ringden e, şu anda bir ufak bir yağ kaçağı yapıyor.
Oradan. Buradan da su abi.
Bu tarafta da var. Şimdi Mustafa abim onu bir ayıklayıp on numara yapacak. Ondan sonra da arabamıza takacağız. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bugün kamera arkasında ben varım. Mecburen bizim kameramanımız şu anda evde olduğu için ee, kamera önüne ben çıkamıyorum. Şu anda Mustafa abiyi çekiyoruz. Sakarya Star. Doğru söyledim değil mi Mustafa abi?
Evet abi.
Sakarya Star e, kamyonuyla olan, işi olan, çözülemeyecek işi olan Mustafa abiye gelebilir arkadaşlar. Evet. İşte katilimiz bu. Yağı kaçıran parçamız bu. Bu da bizim soğutucumuz. Arkadaşlar bu ne işe yarar söyleyeyim. Bunun dışında dışında yağ dolaşır, içinde su dolaşır. Motorun sıcak yağını suyla soğutmaya yarar. Evet, bir katil daha geldi. Şu gördüğünüz iki lastik yüzünden ee, kaçırıyor. Kaçırdığı için de bizim canımızı sıktı. Biz de onu hallediyoruz şu anda. Evet, şimdi Mustafa abim yağ soğutucunun arızalarını giderdi. Şu anda yerine montajını yapıyor. Mustafa abi, o aradaki hortumları da yeniledik değil mi?
İledik abi.
Tamam. Hortumlarımızı da, yani yağ soğutucusuna gelen hortumları da yeniledik. Hatta arkaya giden bir demir büyük hortumumuz var. Boru. Yani bu arabaya özel. Onu da e, yeniledik. Kompresör hortumumuzu, o <laughs> bela olanı da yeniliyoruz. Onun devamiyetinde olanı da yenileyeceğiz. Yani arkadaşlar anlayacağınız bütün hortumlarımızı <laughs> yenileyeceğiz. Evet arkadaşlar. Geçen e, videomuzu seyreden arkadaşlar için söylüyorum. İşte yolda patlayan borumuz bu. Şu tam şu kısmındaki lastik olan kısmı patladı. Ve bu böyle yarısı demir, yarısı lastik bir boru. Bu borunun işlevi e, motorun suyunu alıp e, hava kompresörüne iletmek ve e, kompresörü soğutmak. Maksadı bu. Ama işte şu aradaki küçücük, şu gördüğünüz küçücük boru bizi yolda altı saat yolda bıraktı. Şimdi onun da yenisini aracımıza takacağız. Evet. Şimdi e, soğutucumuz takıldı.
Hortumları da değiştirdik. Bir tane hortumumuz var, onu değiştireceğiz. Şimdi yağ filtremiz takıldı. Şimdi eksik yağı tamamlanacak arabanın.
Bak onu yaptım senin arabaya göre ha.
Ha?
Senin arabaya göre huni yaptım.
Benim arabaya göre on iyi. Süper abi. Harika. Gırtlak hortumda.
Ha, gırtlak hortumu yaptım.
Hadi abi.
Ya daha rahat kalırız.
Yağımızı tamamlayacağız. Şu anda dolduruyoruz arkadaşlar. Ekmek getirin, bal niyetine dalalım. O arızalı olan yerler değişti. Şurada şu parça yenilendi. Yağ soğutucumuz yerine girdi. Borular değişti. Arkadaşlar bu da o bizim patlayan kompresör hortumumuzun diğer tarafı. Tabii bunda şu anda bir patlak görünmüyor ama bunda da bir inceden terletmeler başlamış.
Evet.
Biz de bunun riskine girmemek için şimdi böyle yenisiyle bunu değiştireceğiz.
İyi, yeni arabanın da yemeğini yiyelim zaten.
Bu da yenilenmiş olacak.
Hayırlı olsun, kazasız belasız.
Yedekleri de bizde kalacak. Evet arkadaşlar, Mustafa abi bir boru daha çıkarttı arabadan. Ee, ama nasıl takılacağı hakkında hiçbir fikrimiz yok. Bakacağız nasıl takacağız.
Nasıl takılıyormuş? Ya da nasıl takıyor?
Boru nasıl takılır? Videonun adı bu. Ah, şöyle bir tamirhane sohbeti yapalım istedim. Ustamız hem abimiz hem arkadaşımız Mustafa abi. Burada da ünlü kamyoncu Oğuz abi. O da Fordçudur kendisi.
Merhabalar.
He, e, sizlere tanıştırmak istedim. Her ikisi de benim arkadaşım ve abilerim. E, ben İstanbul'a geldiğim zaman işte İstanbul'daki e, arabamla ilgili ya da tamir tamiratla ilgili e, duayen olan e, adamlar bunlar. Özellikle Mustafa abim Ford konusunda çok duayen, çok Ford'la artık birleşmiş, Ford ismiyle anılan bir adam. Ondan dolayı arabamı ben e, çok kolay kolay kimseye elletmeyen, her şeyini kendim yapmaya çabalayan bir adamım ama e, bazen bizim üstümüzde de profesyonellikler isteyen durumlar olabiliyor ve bu durumlarda e, ağır toplarım olarak ortaya çıkıyorlar. Direkt Mustafa abi, e, Oğuz abi sağ olsunlar. Her türlü yardımcı oluyorlar. Bugün pazar günlerden, normalde adam bugün dinlenmesi lazım. Bizim için geldi, dükkanını açtı. Şimdi kalorifer hortumlarımız da e, eskimişler. Şimdi evet, şöyle göstereyim eskimiş boruları. Evet. Şu anda imalatın içindeyiz arkadaşlar.
Allah tam işindeyiz ha.
Oradan civata, oradan somun, öbüründen.
Evet, evet arkadaşlar, şimdi sabahtan beri çalışıyoruz. Mustafa abim de <laughs> mahvoldu. Biz de burada açlıktan e, ölmek üzereyiz. Evet, Mustafa abim hemen adaleti yapıyor cart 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 bıçakla.
Kanka ne oldu?
Şimdi yemek zamanı arkadaşlar. Evet arkadaşlar merhaba. Tekrar ya e, şu anda saat şöyle göstereyim. Tam bir yirmi beş geçiyor. Günaydın. Sanayide ikinci güne başlıyoruz. Bu gece buradaydım. Ee, burada kaldım. Arabanın işleri bitmediği için bugün... Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz arabamızın ön tekerlekleri söküldü. Merkezleri yenilendi. Her şeyimiz bitti ama direksiyon kutumuzda bir problem var. İki seferdir direksiyon kutusu değişiyor. Şimdi artık e, büyük bir ihtimalle herhalde direksiyon kutusunun sıfırını getirecekler. E, takacaklar. Çünkü problemi bir türlü çözemiyorlar. E, bakalım. Ya sen ne yaramaz oldun başıma ya? Ne yaramaz oldun ama ya? Ne yaramaz oldun sen?
Baba hastası. Baba hastası.
Sen niye bu kadar yaramaz oldun ya? Allah'ım ya Rabbim, geliş ya. Küçük tırsıl ya. Vereyim seni buraya çırak. Ha? Ya pasın içinde uğraş. Ha, vereyim mi çırak seni buraya?
Şimdi sanayide dururken, aa bakın size bunu göstereceğim. Koltuklarımızı kaplattık. Böyle kumaş seçtik ve bu koltuklar bayağı eskimişti artık. Koltuklarımızı kaplattık. Bir de önde çok ses oluyor biliyorsunuz. Şimdi Serdar böyle izolasyon malzemesi aldı. Ee, ve şimdi kaplıyor. Ben bebeği yatırıyordum, o aşamayı çekemedim. Şimdi bir yere gitmiş parça almaya. Gelsin şimdi çekeceğiz bunu. Evet, ben çekim yaparken <laughs> bebeği uyutuyordum. Allah'ım uyandı. Uyandı artık ya. Artık tabii kış geldiği için yavaştan böyle battaniyelere geçtik. Bu şekilde biraz kışlık moda geçtik. Giyecekler falan, ayakkabılarımız, her şeyimiz kışlığa geçti. Bana yapıyor, bak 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 bak. Aa, yaparım sana. Sakın onları ellemek yok biliyorsun. Ayakkabılar pis. Her yer mikroplu, tamam mı?
Boyu vites kolunu bırakmaz.
Çok sıcak o. Olmaz. Sana göre olmaz o. Hı, olmaz babuş.
Bunlar bizim mi?
Evet, neyler?
Lan nereden buldun onu ya?
Bunlar arabadan abi.
Yapıştır oradan çay. Çay oldu, çay saldı ya.
Sana çay vereyim.
Evet, daha mı sessiz gideceğiz kocacığım?
Evet, artık daha sessiz, daha e, serin, ısınmamak için şimdi arabamızın motor içine izolasyon yapıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar buradaki bu motor kapaklarımızın altında daha evvel tabii izolasyonları vardı ama onlar eskimişler ve yıpranmışlar. Ve yıprandıkları için şimdi buna yeni izolasyonlar yapıyoruz ki aracımız hem sessiz olsun, hem içeride biz daha rahat edelim, hem de e, ısı bariyeri yapalım bir şekilde.
Aşkım, bir de şu kapı araları var ya.
Bunların da lastiklerini yapacağım, merak etme.
Evet, çünkü artık kış geldiği için oradan bayağı soğuk geliyor.
Evet, onu da yapacağız. Sırayla. Teker teker.
Bayağı bir şey hallettin ama.
Ya yani ya, arabanın her şeyini elden geçirdim. En altta bu tarafta var bir sürü yer. Oralara döneceğim.
Nereden açacaksın orayı?
Yandan gireceğim buradan. Buradan. Bak buralar. Buralara yapıştıracağım.
Devam mı?
Devam.
Hadi bakalım. Bu arada e, bir çekil. Oğlanı nasıl oyalıyorsunuz diye soranlara.
Evet, sanayi desteği şu anda.
Aynen bakın.
Şu anda sanayi desteği.
Oğlan orada. <laughs> Teşekkür ederiz. Sanayi bebesi mi oldun sen?
Hangi araba? Araba çıksın oradan.
Tamam.
Şimdi aracı teste çıkacağız. Şimdi araç hareket edecek. Aracın içini kontrol ediyorum. Ee, böyle devrilebilecek olanları buraya koydum. Bu devrilmiyor. Ee, buzdolabını kapattım. Yatak odasının kapısını hemen kapatacağım. Evet, e, tuvaletin kapısını kapattım. Bu kapıyı zaten kilitledik. Evet. Çocuk olduğu için yerler dağınık arkadaşlar. Evet, şimdi ben birazcık dizi izleyecektim. Ben mi?
Benim, bana mı soruyorsun?
Evet.
Benim, bana mı seslendin?
Yok.
Serdar arkada şu anda. Yani burada kabinde. Ee, öne de usta oturacağı için ben burada oturuyorum şu an. Gel. Gel balonu getir bana hadi. Neredesin ya? Gönlümün efendisi. Neredesin? Getir balonu. Çok güzel. Hadi atıyorum. Bir, iki, üç. Attım. Getir. Çıkıyoruz. Hadi bismillah. İnşallah sorunsuz bir şekilde artık devam ederiz. <laughs> En sevdiği şey e. Böyle giderken camdan bakmak. Arkası çok sallanmıyor Allah'tan. Onu da böyle tutuyoruz işte. Şöyle destek oluyorum bacağımla. Böyle bakıyor camdan. Evet, sanayi sonrası yorgun argın.
Evet. O kabak nereden düştü?
O kabak ne oldu biliyor musun?
Oradan düştü değil mi?
Orası bildiğin kabak fırladı.
Kendime yorgunluk kahvesi yapıyorum. Çok yoruldum.
Evet.
Bütün gün sanayide artık arabayı bitirdik.
Oh.
Artık bir kahveyi hak ettim yani arkadaşlar. Canım devam etsin.
Evet, şimdi çok güzel bir zaman. Çay zamanı.
Kahve zaman.
Evet, herkes kendi tercihinden.
Life one coffee, life one çay.
Ne dedin şu an?
Daha ben de bilmiyorum. Bu videonun adı Sanayide beş gün.
<laughs> Ay, delikli koyda beş gün, sanayide beş gün.
<laughs> Sanayide beş gün.
Sen her gün beşlerden gidiyorsun böyle.
Vallahi ben beşten kurtulamıyorum.
<laughs> Beşten aşağı.
beş gün oldu mu ya? Fa- fazla oldu.
Beş gün oldu tam. Hayır, ben bugün baktım tam beş gün oldu.
beş gün.
Hatta aklıma direkt delikli koy geldi yani.
Evet, yani beşten aşağı kurtaramıyorum arkadaşlar kendimi.
Ya dedim beş gün beş gün. <laughs>
<laughs>
Tek rakamları da sevmeyiz zaten.
Hiç sevmem yani.
Evet, kesinlikle.
E, ama yani beş günde çok iş yaptım ya. Çok. Yani beş ayda yapılmayacak işi beş güne sığdırdık yani, helal olsun ama yani bize de.
Seviyoruz seni Serdar Baba.
Teşekkür ederim hayatım.
Devamlı bekliyoruz çalışmalarını. Ama artık tamam değil mi? Bitti.
Yani bitmez. Bu yani bir süreç ve bu sürecin içinde başka bir şey çıkar, o çıkar, bu çıkar. Daha bir sürü şey var. E, kafamda yapmam gereken ama yani aracımızın sağlığıyla ilgili şeylerin yüzde doksanını hallettik.
Peki kapatmadan önce şunu istersen söyle. Şimdi çektin ama sen e, kamerayı aldın.
Evet arkadaşlar, ben size çektim ama bazı yerlerde çekemedim.
Error verdi.
Çünkü e, cihazda bir arıza oldu bizim kameramızda. E, Bir error vermeye başladı. Hafıza kartı error'ü, bir, bir problemler oldu. E, çoğu yeri çekemedim arkadaşlar. Ama çekebildiğim kadar kısmını çektim. Biraz da bugün yanıma en son bir şeyler çekti. Ufak tefek işler vardı.
Ee, şimdi çekebildiğimiz yerleri ben montajlayıp koyarım. Tabii ki de saatler sürer ama kısa kısa koyacağım.
Tabii.
Sen neler olduğunu arkadaşlara anlatırsan neler yaptığını.
Yani neler yaptık? Şöyle, e, arabanın e, ne kadar mesela su...
Sözünü keseceğim, özür dilerim. Senin sanayiye gelme amacın, e, İzmir'deyken yoldan gelme amacın, e, biz İstanbul'a bir önceki geldiğimizde sen zaten yaptırmıştın.
Tabii yani şöyle yaptırmıştım. Ben e, bir önceki geldiğimizde arabanın e, yağ, su e, bakımlarını yaptırmıştım.
Hı hı.
Hani filtresi falan. Bir de direksiyonumuzda bir problem vardı.
Hı.
Bir boşluğumuz vardı. Onu yaptırmıştım. Direksiyon kutusunu söktüler. Tamir ettiler, getirip taktılar. E, sonra tabii biz tekrar arabayı alıp e, tekrar yola gittiğimizde e, direksiyon kutusunun aynı e, olduğunu fark ettik. Tabii bizim tekrar dönmemiz e, bayağı bir zaman aldı. E, ama tabii biz buradaki abimizle istişaresini yaptık. Dedik böyle böyle bu problem çözülmedi falan. Tamam dedi, sen dön gel hallederiz. Biz tabii tekrar döndük, tekrar geldik. Ondan sonra da işte tekrardan e, sil baştan yapılan işler var. Yağ soğutucusu e, yeniden elden geçti. İşte direksiyon kutusu söküldü komple.
Hortumlar.
Tabii biz gelirken bir so- hortum problemi yaşadık. Bu yaz da yaşamıştık. Onların bir kısmını yenilemiştim ben. Üst ve diğer hortumlar duruyordu. E, Bu sefer kompresör su hortumları, hava hortumları, bütün radyatör hortumları, e, kalorifer hortumları, arabanın içinde ne kadar hortum varsa ve arabanın orijinal hava alma boruları var. İşte orijinal arkada su taşıyan demir boruları var. Böyle özel boruları var. Ne varsa değiştirdim arkadaşlar. Hiçbir şey bırakmadım yani. Hava hortumlarına kadar, jaklarına kadar hepsini elden geçirdim. Bu arada arabamız kuru debriyajdı. Yani hidrolik debriyajdı. Arabayı havalı debriyaja çevirdik. Daha rahat vites değiştirmelerimiz ve yolda benim daha bir konforlu, tabii çok fark etti.
Fark etti mi?
Yani ayağımla basmaktan bırakmaktan ayağım ağrıyordu. Şimdi tabii yani şimdi dokunmamla her şeyin olması çok daha kolay oldu.
Sürekli kramp giriyordu ayağına. Ben Serdar'a şey diyorum, kırk yaşından sonra kamyoncu da oldum diye.
Ha yani öncesinde de vardı da kullandığımız tabii ama bu kadar değildi. İşte bütün e, telleriydi, oydu, buydu, gaz teliydi, debriyajıydı, frenleriydi. Arabamızın ön frenlerinde e, problem varmış. E, bütün ön tekerlekler söküldü.
Allah'a emanet gidiyormuşuz.
Tabii aynen öyle.
Sizin güzel dualarınızla gidiyormuşuz gerçekten.
Ön frenlerimiz çalışmıyormuş. Yani az çalışıyormuş. E, tabii ben çok ihtiyatlı gittiğim için
Allah korusun.
Yani tehlikeli bir sürüş modum yoktur benim. Çok, ha, çok ihtiyatlı gittiğim için idare ediyormuş ama normalde doğru düzgün çalışmıyormuş yani.
Hız yapmazsın.
O yüzden söküldü. Bütün frenler elden geçti. Ee, tabii bu arada sökülmüşken ben dedim teker bilyalarını da değiştirin. Yani onlarda da biraz problem gördüm. Teker bilyaları değişti. İki sağ sol ön tekerlekler komple söküldü. Onlar elden geçti. Sonra e, arabanın e, direksiyon kutusu yenileneceği için rot rotillerini de komple yenilettirdim. İçim rahat etsin diye. Aslında çok bir problem yoktu ama gene de yeni olsun istedim. Onları da değiştirdim. Ön takım pimlerini değiştirdim. Makas pimlerini değiştirdim. Ee, ondan sonra ne yaptık?
Jantlardan bahset.
Evet. İki ön jant değiştirdik komple. Ee, jantlarımızda balans çok fazlaymış. Rot balansa çok soktuk çünkü arabamıza. Ee, vuruntu var dediler. Ben de riske atmadım. Ön jantlarımı sıfır aldım. Ondan sonra arabamızın bütün lastikleri söküldü. Bütün hava ayarları yapıldı. İşte birçok şey yapıldı. Elektrik aksamında vardı birkaç bir şeyler. Onları yaptım. Arabamızın e, jantlarında tabii araba eski model, yani doksan dört model olduğu için arka jantlarında e, bir balans problemleri var. Yani arka jantları bozuk şu anda. Tabii bunlar çok büyük maliyetler arkadaşlar. Bir jantın fiyatı şu bugün, yani şu şu anda bin liranın üzerinde. Ee, normal bir jant bu. Demir jant yani. Ee, şimdi tabii bu arabaya özel bir jant almaya kalksak ya da krom jant almaya kalksak e, bunlar çok daha büyük paralar. Demir jant alacağız gene tabii. Ama şimdi mesela arka jantlarımızı değiştirmeye kalkarsak bugün e, kafadan beş bin lira gibi sadece janta para vermemiz lazım.
Her ay bir jant. <laughs>
Yani e, yani beş tane jant alacağız. beş tanesi
Çeyrek altın alıp kenara koymaktansa jant almayı tercih ederim.
yani beş, beş bin, beş bin lira para vermemiz lazım. Sadece janta bu. Yani lastik mastik demiyorum zaten arkadaşlar. Lastiğin tanesi iki bin beş yüz lirayla dört bin beş yüz lira arası değişiyor. Bu tip masraflar olabiliyor. Araba çünkü hareket ettikçe bunlar aşınıyor, bozuluyor. Ha bu arada başka ne yaptık? Ee, arabamıza izolasyon yaptık. Onun da videosunu atacak zaten yanım. Sesini kesmek için. Bu arada sana iyi bir haber. Arabanın motor sesi azaldı. İçeride artık konuşabiliyorsun, duyuyorsun.
Gerçekten mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Azaldı. Ee, bu da güzel bir haber. Artı artı soğuk da değmeyecek sana. Hani rüzgar gel, onu da yaptım.
Ha, yaptın mı kapıları? İyi, teşekkür ederim.
Şimdi artık <laughs> rüzgar da gelmeyecek.
<laughs> Gelmesin bir zahmet.
Ha yani böyle küçük küçük mesela şeyler yapıldı. Onlar da tabii maliyet. Yani hep bir maliyet, hep küçük de olsa bir maliyet. Her şey ufak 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 Bir maliyet oluşturuyor. Bunların hepsini yaptık arkadaşlar. Biz, hayatımız bizi taşıyor, içinde yaşıyoruz. Kim evine para harcamaz ki?
Can taşıyor.
Niçin yani? Can taşıyor. Bir de biz hareket ediyoruz. Mesela normal insanlar evlerine sıva yaptırıyorlar, boya yaptırıyorlar, kapı yaptırıyorlar, pencere yaptırıyorlar. Olduğu yerde duruyor. Ama bizimki bir de hareket ediyor. Yani bu da devamlı aşınmasını, yorulmasını ve bozulmasına sebep oluyor. Bunun da devamlı hemen müdahaleler yapman gerekiyor çünkü. Yani aman ya sonra yaptırırım gibi değil. Hemen müdahaleler yaparsak hem aracımızın, hem karavanımızın, hem evimizin ömrü uzun olacak. Tabii daha yapacağımız birçok şey de var. Daha listede kalabalık yani. Daha çok yapacağımız işler var. Yavaş yavaş Allah nasip ederse sizlerle beraber, sizlerin de seyriyle beraber yapacağız. Evet.
Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmazsanız, bizi desteklerseniz çok mutlu oluruz.